F reel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Olduğuna göre f üzeri eksi bir x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? F fonksiyonunun ters fonksiyonunu elde etmemiz isteniyor. Bize verilen bu eşitliği aşağıya aldık. Buraya baktığımızda f fonksiyonunun x artı iki bölü beşi x eksi bir bölü ikiye eşlediğini görüyoruz. O halde f fonksiyonunun tersinin x eksi bir bölü ikiyi x artı iki bölü beşe eşleyeceğini söyleyebiliriz. F fonksiyonu x artı iki bölü beşi x eksi bir bölü ikiye eşliyorsa f fonksiyonu tersi x eksi bir bölü ikiyi x artı iki bölü beşe eşleyecektir. Biz f üzeri eksi bir x'i aradığımız için buranın x olmasını istiyoruz. Böylece burası x olursa f üzeri eksi bir x'i elde etmiş olacağız. O halde x yerine ne yazmalıyız ki burası x olsun diye düşündüğümüzde x eksi bir bölü ikinin x olmasını istiyoruz. Öyle ki bunun için buradaki x yerine ne yazalım? Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda x eksi bir eşittir iki x'ten. Böylece bu x'in yerine eksi biri karşıya gönderdiğimizde iki x artı bir yazmamız gerektiğini anlıyoruz. Buradaki x'in yerine iki x artı bir yazarsak burası x olacak. O halde x yerine iki x artı bir yazdığımızda burası x oluyor. İsteyenler yazarak da görebilir. X yerine iki x artı biri biz x'e eşitlediğimiz için buranın x olacağını biliyoruz. Burada da x gördüğümüz yere iki x artı bir yazmalıyız. Eşitliğin bozulmaması için sol tarafta x gördüğümüz yere ne yazıyorsak sağda da yine aynı şekilde x gördüğümüz yerlere iki x artı bir yazmalıyız. Artı ikiyi yazdık. Bölü beş. Böylece f üzeri eksi bir x'i iki x artı üç bölü beş olarak elde etmiş oluyoruz. Olduğuna göre f üç kaçtır? f üçü arıyoruz. f üçe k diyelim. Böylece şunu söyleyebiliriz. F fonksiyonu üçü k'ya eşliyorsa f fonksiyonunun tersi k'yı üçe eşleyecektir. F üzeri eksi bir k eşittir üç. Bu eşitlikte x gördüğümüz yerlere k yazarsak Buralar f üzeri eksi bir k olur. Biz de böylece bu bilgiyi kullanabiliriz. O halde k eşittir üç çarpı f üzeri eksi bir k artı bir bölü f üzeri eksi bir k eksi iki oldu. F üzeri eksi bir k'nın üç olduğunu burada ifade etmiştik. O halde f üzeri eksi bir k gördüğümüz yerlere üç yazmak istiyoruz. Böylece k eşittir üç çarpı üç dokuz, dokuz artı birden üst taraf on oldu. Bölü, burası da üç eksi ikiden bir oldu. Böylece k'nın değerini on olarak elde etmiş olduk ki biz f üçü arıyorduk ve f üçe k demiştik. O halde k'yı da on olarak elde ettiğimize göre f üçün değerini on olarak elde etmiş oluyoruz. Olduğuna göre f üzeri eksi bir x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Verilen eşitliği aşağıya aldık. Burada iki x küp eksi iki x ifadesini iki parantezine alabiliriz. Böylece f x küp eksi x eşittir iki parantezinde x küp eksi x eksi üç olur. Böylece hem burada hem de burada x küp eksi x görüyoruz. X küp eksi x'e yeni bir isim verirsek a dediğimizde böylece ve ifadeyi buna göre yeniden yazdığımızda fa eşittir iki a eksi üç olur. Böylece f fonksiyonunun kuralını bulduğumuzu söyleyebiliriz. F fonksiyonu a sayısını iki a eksi üçe eşliyor. Yani şöyle de ifade edebiliriz. Her sayıyı iki katının üç eksiğine eşliyor. Bunu fx eşittir iki x eksi üç olarak yazabiliriz. Şimdi fx fonksiyonunun ters fonksiyonunun kuralını elde edelim. Bunun için daha önce yaptığımız gibi ilk olarak fx yerine y yazarak başlayalım. Böylece y eşittir iki x eksi üç oldu. Şimdi x'i yalnız bırakmaya çalışalım. Bunun için önce eksi üçü karşıya gönderdik. Y artı üç eşittir iki x. Buradan da ikiyi karşıya bölü olarak gönderirsek x'i yalnız bırakmış oluyoruz. Y artı üç bölü iki eşittir x. Böylece ters fonksiyonun kuralını elde etmiş oluyoruz. F üzeri eksi bir x eşittir. Y gördüğümüz yere x yazdığımızda x artı üç bölü iki olur. Olduğuna göre F A aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki eşitliğe baktığımızda A kümesinin f fonksiyonunun tersi altındaki görüntüsünün eksi bir dört aralığı olduğunu görüyoruz. Bu şekilde ifade edebiliriz. O halde buradan şunu söyleyebiliriz. Eksi bir dört aralığının f fonksiyonu altındaki görüntüsü A kümesi olur. Şimdi eksi bir dört aralığındaki sayıların f fonksiyonu altındaki görüntüsünün hangi sayılar olacağını anlamaya çalışacağız. F fonksiyonu x sayısını dört x eksi ona eşlemekte. Yani bir sayıyı dört katının on eksiğine eşlediğini söyleyebiliriz. O halde şimdi eksi bir ile dört aralığındaki sayıları nereye eşleyecek bunu anlamaya çalışacağız. O halde x sayılarının eksi bir dört aralığında olduğunu düşündüğümüzde dört tarafında köşeli parantez kullanıldığı için biz de eşitlik kullandık. Şimdi dört x eksi on sayılarının hangi değerleri alabileceğini elde etmeye çalışacağız. Öncelikle dört x ile başlayalım. Eşitsizliğin her tarafını dört ile çarparsak dört çarpı eksi bir küçüktür dört çarpı x küçük ve eşittir dört çarpı dört olur. Buradan dört x'in eksi dört ile on altı arasında olduğunu elde ediyoruz. Şimdi eksi on içinde her taraftan on çıkarırsak eksi dört eksi on küçüktür dört x eksi on küçük veya eşittir on altı eksi on. Böylece dört x eksi on sayılarının eksi on dört ile altı arasında olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde f fonksiyonu eksi bir ile dört arasındaki sayıları nereye eşlemiş? Eksi on dört ile altı arasındaki sayılara. O halde A kümesinin eksi on dört ile altı arasındaki sayılar olduğunu anlıyoruz. Altı tarafında köşeli parantez kullandık. F fonksiyonunun eksi bir ile dört arasındaki sayıları eşlediği sayılar A kümesini oluşturuyor. Biz de eksi bir ile dört arasındaki sayıların eksi on dört ile altı arasındaki sayılara eşlendiğini elde ettiğimiz için böylece A kümesinin eksi on dört altı aralığındaki sayılar olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bize F A soruluyor. Fx fonksiyonumuzu yine buraya aldık. F A'yı arıyoruz. Yani A kümesindeki sayıları eksi on dört altı aralığındaki sayılar olarak elde etmiştik. O halde f fonksiyonunun eksi on dört ile altı aralığındaki sayıları nereye eşleyeceğini elde etmeye çalışacağız. F fonksiyonu ne yapıyordu? X sayısını dört x eksi ona eşliyordu. Yani her sayıyı dört katının on eksiğine eşlediğini ifade etmiştik. O halde eksi on dört ile altı arasındaki sayıları nereye eşleyecek? Bunu anlamaya çalışacağız. O halde x sayısı eksi on dört ile altı arasında olursa x sayıları, fonksiyon bu sayıları dört katının on eksiğine eşleyecek. Bakalım hangi sayıları eşlemiş olacak. Yine önce dört katını alarak başlayalım. dört ile çarpıyoruz.
Her tarafı dört çarpı altı. Böylece eksi elli altı küçüktür dört x küçük veya eşit yirmi dört oldu. Şimdi on ile çıkarırsak her taraftan eksi elli altı eksi on küçüktür dört x eksi on küçük veya eşit yirmi dört eksi on olur. Böylece dört x eksi on sayılarının eksi altmış altı ile on dört arasında olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde fonksiyonun eksi on dört ile altı arasındaki sayıları eksi altmış altı ile on dört arasındaki sayılara eşleyeceğini elde ettiğimize göre o halde F A'yı eksi altmış altı on dört aralığı olarak elde etmiş oluyoruz. F fonksiyonu eksi on dört ile altı arasındaki sayıları eksi altmış altı ile on dört arasındaki sayılara eşliyormuş. Böylece F A'yı elde etmiş olduk. F ve G reel sayılarda tanımlı birebir ve örten fonksiyonlardır. Olduğuna göre değeri kaçtır? Buradaki eşitliğe baktığımızda f fonksiyonunun tersinin ikiyi üçe eşlediğini görüyoruz. O halde f fonksiyonu üçü ikiye eşleyecektir diyebiliriz. Burada verilen eşitliği buraya aldık. F üç eşittir iki bilgisini kullanmak için eşitlikte x gördüğümüz yerlere üç yazmak istiyoruz. Böylece burası f üç olur. Biz de f üç eşittir iki bilgisini kullanabiliriz. O halde f üç artı g üç eşittir. üçün karesi dokuz, dokuz eksi üç altı, altı artı birden yedi olur. F üç ikiye eşitti. O halde buradan G üçün beşe eşit olduğunu elde ediyoruz. O halde G fonksiyonu üçü beşe eşitliyorsa G fonksiyonunun tersinin de beşi üçe eşleyeceğini söyleyebiliriz ki bize de G üzeri eksi bir beş soruluyordu. O halde cevabımız üç olur. F fonksiyonu çift, G fonksiyonu tektir. Olduğuna göre f iki kaçtır? F fonksiyonu çift ise f eksi x'in fx'e eşit olduğunu biliyoruz. Ve f fonksiyonu tek ise f eksi x'in eksi fx'e eşit olduğunu biliyoruz. f ikiyi elde etmek için burada x gördüğümüz yerlere iki yazalım istiyoruz. Böylece burası f iki olur. Biz de f ikiyi arıyoruz. O halde eşitlikte x gördüğümüz yerlere iki yazarsak Burası üç f iki oldu. Artı g iki artı ikinin karesinden dört eşittir iki f eksi iki oldu. Eksi g eksi iki artı ikinin karesi dört. dört çarpı dörtten on altı olur. F fonksiyonu çift fonksiyondu. O halde burada x yerine eksi iki yazarsak f eksi ikinin f ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde buradaki f eksi iki yerine f iki yazmak istiyoruz. Ve g fonksiyonu da tek fonksiyondu. O halde g fonksiyonu içinde tek fonksiyon olduğuna göre g eksi iki eşittir eksi g iki yazabiliriz. Burada da x gördüğümüz yerlere iki yazdık. O halde buradaki g eksi iki yerine de eksi g iki yazabileceğimizi böylece buradan elde etmiş oluyoruz. O halde eşitliği yeniden yazarsak üç f iki artı g iki artı dört eşittir. Burası iki f iki. Burası eksi eksiden artı g iki artı on altı oldu. Böylece eşitliğin her iki tarafındaki g ikileri sadeleştirebiliriz. iki f iki üç f ikinin yanına alırsak burada f iki kalır. dört de on altının yanına giderse on iki olur. Böylece f ikinin değerini on iki olarak elde etmiş oluyoruz. Fonksiyonu tek fonksiyondur. Buna göre f eksi iki kaçtır? Tek ve çift fonksiyonlarda tanım kümesinin eksi a a biçiminde olduğunu görüyoruz. Yani simetrik olarak ifade edebiliriz. Böylece bize verilen f fonksiyonunun tanım kümesine baktığımızda a sayısının dört olduğunu anlıyoruz. Böylece burası eksi dört olur. Burası da dört olduğuna göre belirttiğimiz gibi simetrik bir aralık olmuş olur f fonksiyonunun tanım kümesi. F fonksiyonu tek fonksiyon olduğuna göre f eksi x eşittir eksi fx olmalı. Böylece fonksiyon içerisinde verilen buradaki mutlak değer x'li ifadenin fonksiyon içerisinde olmaması gerektiğini anlıyoruz. Çünkü eksi x'in mutlak değeri ile x'in mutlak değeri birbirine eşittir. Eksi dördün mutlak değerinin ve dördün mutlak değerinin dörde eşit olduğunu biliyoruz. Oysa f eksi x'in eksi fx'e eşit olması gerekiyor. Burada ise eksi x'in mutlak değeri x'in mutlak değerine eşit oluyor. O nedenle belirttiğimiz gibi mutlak değer x'li ifade burada fonksiyon içerisinde olmamalı. Aksi takdirde fx fonksiyonu tek fonksiyon olamaz. Bu nedenle b artı ikinin yani mutlak değer x'in katsayısı sıfır olmalı. Böylece sıfır ile bir sayının çarpımında burası sıfır olur. Böylece de bu ifadenin ifade içerisinden gittiğini söyleyebiliriz. O halde b artı ikinin sıfır olacağını ifade ettiğimize göre b'nin de eksi iki olduğunu anlıyoruz. O halde fx fonksiyonunu yazarsak A'nın dört olduğunu burada ifade etmiştik. O halde A yerine dört yazıyoruz. B'yi de eksi iki olarak elde etmiştik. O halde dört eksi eksi ikiden burası altı oldu. altı x küp. Burası belirttiğimiz gibi sıfır ile bir sayının çarpımından sıfır oldu ve böylece ifade içerisinden gitmiş oluyor. Böylece fx fonksiyonunu altı x küp olarak elde etmiş oluyoruz. Bu arada elde ettiğimiz bu fonksiyonun tek olduğunu biliyoruz. F eksi x'e baktığımızda f eksi x elde etmek için x gördüğümüz yerlere eksi x yazarsak altı çarpı eksi x'in küpü olur. Eksi x'in küpünde negatif bir sayının tek kuvvetinin negatif olacağını biliyoruz. O halde burada eksi işareti parantezin dışındaki sayı tek olduğu için yine eksi olarak kalır. Eksi x küp olarak yazabiliriz. Böylece bunu da eksi altı x küp olarak yazabiliriz ki altı x küp fx fonksiyonuna eşitti. Böylece gördüğünüz gibi f eksi x'i eksi fx olarak elde etmiş olduk. Yani tek fonksiyon özelliğini sağlamış oldu. Bize f eksi iki soruluyordu. F eksi iki elde etmek için x gördüğümüz yere eksi iki yazarsak eksi ikinin küpü eksi sekiz, altı ile çarptığımızda f eksi ikiyi eksi kırk sekiz olarak elde ederiz. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonun grafiği için ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci seçenek a ve c sıfıra eşit olursa orijine göre simetriktir. A ve c'nin sıfır olması durumunda fx fonksiyonu buralar sıfır olduğu için ifade içerisine gittiğini söyleyebiliriz. Bx'e eşit olur. Polinom tipindeki fonksiyonlarda x'in kuvvetinin tek olması durumunda fonksiyon tek, x'in kuvvetinin çift olması durumunda fonksiyonun çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Burada x'in kuvvetine baktığımızda kuvveti bir, yani tek. Bu da bize bu fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu söyler diyebiliriz. Ve tek fonksiyonların grafiklerinin orijine göre simetrik olduğunu biliyoruz. O halde seçenekte de orijine göre simetrik olduğu ifade edildiğine göre birinci seçenek doğru olur. İkinci seçenek b eşittir sıfır ise y eksenine göre simetriktir. B'nin sıfır olması durumunda bu ifade ifade içerisinden gidecektir diyebiliriz. Böylece fx eşittir ax kare artı c olur. Burada c'nin yanına x üzeri sıfır yazarsak x'in kuvvetlerine baktığımızda çift olduğunu görüyoruz. Böylece fx fonksiyonunun çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz.
Ve çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetrik oluyordu. Seçenekte de y eksenine göre simetrik olduğu ifade edilmiş. O halde ikinci seçeneğin de doğru olduğunu anlıyoruz. Üçüncü seçeneğe baktığımızda a ve b sıfır için çift fonksiyondur denmiş. A ve b sıfır olursa buralar sıfır olur. Böylece fx fonksiyonu c'ye eşit olur. C'nin yanına x üzeri sıfır yazarsak burada sıfırın çift olduğunu biliyoruz. Böylece fx fonksiyonunun çift olduğunu söyleyebiliriz. Seçenekte de çift olduğu ifade edilmiş. Böylece üçüncü seçenek de doğru olur. Seçeneklerin üçü de doğru oldu.